Merhaba Birliği kanala hoş geldin. Bugün seninle birlikte sıkılaşma egzersizlerinin ilk serisine başlayacağız. Hazırsan haydi matına. Hazırsan ısınmayla başlayalım. Başını omzuna düşürdün. Çenen göğsüne yakın geçsin. Önden yarım daireyle diğer omzuna doğru git. Tekrar ver nefes. Diğer omuzdasın. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Son tekrara git ve başlangıç noktasına geri gel. Kolları iki yana aç. Küçük küçük dairelerle devam et. iki, üç, dört, altı, yedi. Son. Ters yöne çevir kolları. dört, beş, altı, yedi ve son. Kollar yanda açık kalsın. Sanki önde birine sarılmaya çalışıyorsun. Tekrar aç, nefes ver. altı, yedi, sekiz, dokuz ve son tekrar bir rahatla. Hazırsan küçük küçük bacakları ısıtmaya başlayalım. Şöyle bacaklarının omuz genişliğinde aç. Çok küçük squatlara in ve geri dön. Çok derine inme. Sadece ısıtmak için. Hafif hafif çömelme pozisyonuna gel ve dön. dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, son. Aç bacaklarını şimdi yanlara. Parmak uçların çaprazlarda. Bir tık fazla aç. Yana doğru uzat iyice kendini. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Son tekrar. Şimdi tekrar sağa gittim. Burada bir yaylanma yap. beş, dört, üç, iki, bir, son. Gel taraf değiştir. beş, dört, üç, iki, bir ve son ve gel rahatla. Kendine uygun bir çift dumbbell al ve egzersize başlayalım. Dizlerini büyük bir mata otur. Sağ bacağını ayak tabanın matta kalsın, öne doğru al. Dizin doksan derecelik açıyı görsün.
Dumbbell'ları göğsünün önünde birleştir. Avuç içlerin sana baktı. Sol parmak ucunu flex yap, mata yerleştir. Şimdi aldığın nefesle kendini yukarıya doğru itip kollarımızı iki yana açacağız. Hazırsan harekete başlayalım. Şimdi bir nefes al. Verirken kolları iki yana aç. Tekrar gel. Dizini yere değdir. Kontrollü bir şekilde dizini yere değdir lütfen. Harekette on tekrarım var. Hazırsan başlayalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Gel şimdi bir dinlen, bacak değiştirelim. Hazır hissettiğinde başlayabilirsin. Dumbbell'ları birleştir göğsünün önünde. Al bir nefes. iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Harikasın. Son. Dizlerinin üstünde kal. Bir dumbbell'ını kenara bırak. Sağ eline dumbbell'ını. Sağ elindeki dumbbell'ın kalsın. Sol elini beline. Sağ dirsek yanda bükülü. Gövdeyi geriye doğru eğeceğim ve kolumla rotasyon yapıp dirseğimi içeriye doğru almaya çalışacağım. Hazırsan başlayalım. Al bir nefes. Nefesini verirken gövdeyi geriye doğru eğ ve yana rotasyon yap. Gel tekrar merkeze. Burada karnını iyice sıkman lazım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hazırsan soğumaya geçelim ve egzersizimizin sonuna gelelim. Önce bir çocuk duruşuna geç. Kolları uzatabildiğin kadar uzat karşıya. Kalçayı düşür geriye.
Buradan iki elinle birlikte sağ köşeye yürü. Sağ dirseğini ve sağ omzunu yere doğru itmeye çalış. Parmak uçlarına da iyice uzanmaya çalış ileriye doğru. Gel taraf değiştir. Sen burada daha fazla kalabilirsin. Ortaya gel. Dört ayak pozisyondasın. Sağ ayak tabanını sağ elinin yanına al. Sağ parmak ucunu ve dizini mattan kaldır. Sol kolunu gönder doksana. Gövdeyi çevir. Sol elini yerine indir. Sağ kolunu aç bu sefer. Tam tersi tarafı. Otur mata. Ayaklarını uzat. Ve ayak parmak uçlarına doğru kapan. Ayak tabanına uzanabiliyorsan yakala kendini, iyice çek yere. Gel başlangıca tekrar. Bir dizini içeri bük. Taraf değiştirdin. Ayak tabanlarını ortada birleştir. Parmak uçlarını yakala, çek kendine. Dizlerini yere doğru itmeye çalış. Uzat ayaklarını, bir dizi bük. Diğer dizinin dışına yerleştir. Ters dirsek dizinin dışına, geriye doğru omzundan bakmaya çalış. Dizle dirseği ve dirsekle dizini iyice ittin. Bacakla taraf değiştiriyorum. Gövdeyi geriye iyice çevirmeye çalış. Tekrar bacakları uzat ve iki yana aç, ortaya git. Sağ ayak parmak ucuna uzan. Sola git. Ve bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, bizi takip etmeyi ve yorum yapmayı unutma.